Oğlum, Mehmet'im. Ne oldu? Neden üzüldün sen?
Babamla camiye gittik.
Ne güzel işte.
Ama herkes çok yaşa Mustafa dedi. Bana kimse bir şey demedi.
Seni tanımıyorlar oğlum. Daha küçüksün. Tanıyınca en çok senin adını haykıracaklar.
İbrahim Mustafa'yı İtalyanca öğretecekmiş. Ben de istedim, olmaz dedi.
Üzülme aslanım. Annen sana her şeyi öğretecek. Hı? Hadi geç içeri.
Sultanların en kıymetlisi, buyursunlar.
Ne buyursunlar? Bir diyeceğim var demişsin Esma'ya.
Sultanım gözün kulağın açık olsun, bir şey olursa bana gel demiştiniz.
Söyle.
Mahidevran Sultan'a hayır yapsın diye büyük bir tahsisat ayrılmış. Mahidevran Sultan hayrat yaptıracakmış. Hanlar, hamamlar, çeşmeler. Cariyelere de hediyeler dağıtıyor.
Valide Sultan mı emretti?
Hı hı. Bizzat hünkârımızın talimatıymış. Bizzat.
Bugün İbrahim Paşa Mustafa'ya ders veriyordu. Zaten herkes onunla alakadar oluyor. Kimse Mehmet'i düşünmüyor. Sanki benim oğlum şehzade değil.
Alınganlık ediyorsun.
Hayır, etmiyor. En başta İbrahim. Mehmet'in yüzüne bile bakmıyor. Varsa yoksa Mustafa.
Senin İbrahim'le derdin nedir?
Ben
Söyle, nedir bu öfken?
öfke yok. Oğlum üzülüyor. Bana geldi anlattı. İbrahim beni sevmiyor dedi.
Mustafa İbrahim'in elinde büyüdü. Ona düşkün olması doğal. Mehmet de büyüyünce onun da en büyük hocası İbrahim olacak. Daha başka şikayet duymak istemiyorum. Hiç kimse şehzadeleri ayırmaz, ayıramaz.